Arkadaşlar merhaba. Size çok beğeneceğiniz bir salata tarifiyle geldim. Hemen malzemelerime geçiyorum. Önce karıştırma kabıma iki bardak yoğurt, bir çay bardağı süzme yoğurt, iki diş sarımsak rendesi ve iki çay kaşığı tuzumu koyuyorum ve bunu bir yandan karıştırıyorum. Hemen çok hızlı ve pratik. Bunu son aşamada tekrar karıştırırım. Diğer malzemelerime geçiyorum. Ben atom yani göbek marul kullanacağım. Bir orta boy marulu yarıya kestim. Ee, ince ince çok güzel yıkadım ve ince ince doğradım. Bunu böyle bir kenara ayırdım. iki adet salatam var, küp küp doğradım. bir kase maydanozum, bir kase dereotum var. bir çay bardağı kadar da mısırım var ve yarım çay bardağı da soğuklar için kullandığım zeytinyağım var. Yoğurdumu karıştırdıktan sonra marulum hariç diğer malzemelerimi kabıma alacağım. Sonraki aşamayı anlatacağım. Marulum hariç diğer malzemelerimi karıştırma kabımda güzelce bir karıştırdım. Neden en son aşama atıyorum? Çok sinirsiz, sinirsin istemiyorum marullarım. Daha diri diri kalıyor böylece. Şimdi marullarımı da atacağım ve devam edeceğim. Evet, yoğurtlu marul salatamın son hali. Üstüne de biraz kırmızı pul biber serptim. Çok yakıştırıyorum. Genelde et yemeklerimin yanında yapıyorum ama sade bir şekilde de yenebilir. İnşallah beğenirsiniz. Yapmak isteyen arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Görüşmek üzere.